Merhaba, Remax Mono Gayrimenkul'den Nilay Akdag ben. Şu an Mazıdağı'nda 2 blok 42 daireden oluşan harika bir sitenin çekimlerindeyiz. Bölge konum itibariyle nem ve sıcaklığın daha az hissedildiği bir lokasyondadır. Yeni yapılan Antalya Şehir Hastanesi'ne yürüme mesafesinde olup Konyaaltı sahile 9 km, havaalanına 11 km uzaklıktadır. Şehir ve orman manzaralı sitemiz toplamda 3350 metrekare alan üzerine kuruludur. Kapalı otoparkımız, yarı olimpik yüzme havuzumuz, 7/24 güvenliğin bulunduğu, her şeyin siz ve aileniz için tasarlandığı harika bir yaşam alanıdır. Bu özellikli sitede siz de yerinizi almak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz.